Evet, selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Dün çekim yapmadım bu arada. Bugünden başlıyoruz. Bakalım neler çıkacak. Bize de sürpriz olacak. Şimdi geçen en son videomu kapatırken Gratis'in rimelini övüyorlar. Bir alıp kullanmak istiyorum demiştim hatırlarsanız. O rimel bu rimel arkadaşlar. Şu şekilde. Fırçasını görünce Maybelline'in fırçasına benzettim. Güzel olabilir dedim ama yani böyle aman aman bir rimel değil. Ama hani o kadar uygun ki fiyatı. Ben 90 lira demiştim ama 60 liraya düşmüş arkadaşlar. %70 indirim vardı Gratis'in kendi ürünlerinde. 70 liraya düşmüştü. Dedim ki bir alayım deneyeyim. Ne söylediğim fiyattan da olsa alırdım açıkçası denemek için. Günlüğe kullanılır. Birazcık kıvırdım kirpiklerimi. Benim hiç kirpiğim yok bu arada. Daha önce söyledim. O yüzden biraz daha böyle dolgunlaştırıcı rimeller kirpiğimi daha iyi yapıyor ama bu da böyle şey. Tek tek ayırıyor fırçasından dolayı bakın. Direkt. Şu şekilde. Bugün de lise öğrencisi gibi giyindim. Süveterden emin değilim. Belki çıkartabilirim. Gömlek ne zamandır giymiyordum. Bir gömlek giyeyim dedim. Sonra üzerine süveter mi giysem acaba dedim. Giydim ama emin değilim arkadaşlar. Çıkartabilirim belki. Şu şekilde. Bakın ilk katta bir aslında etkisi var ama hani benim kirpiklerim seyrek ve az olduğu için daha böyle yoğun rimelleri seviyorum ben ama bu da iyi açıkçası, hani günlüğe kullanılır. Dökülme falan yapmadı. Dün kullandım. Dün denedim ilk kez. Dün gün boyu kirpiğimdeydi. Hiçbir şekilde dökülme falan yapmadı. Akmadı. Bunlar güzel özellikler. Evet, rimel bu şekilde arkadaşlar. Aslında fena da değilmiş. Bugün bir hoşuma gitti. <laughs> Şöyle ufak da bir kuyruk çekelim. Evet. Güzel. <laughs> Evet, ben hazırım. Şimdi biraz dışarı çıkalım dedik. Bilmiyorum nereye gideriz. Ayaklarımız bizi nereye götürür. Bize de sürpriz yani arkadaşlar. Çıkalım bakalım. İkinci AVM'ye geldik. English Home'un olduğu. Sadece burada var. %80 diyor, bakalım bir. Takım olarak. Bunlar şu şekilde. Teklisi mi? Evet, teklisi. Bakayım güzel bir şey bulabilirsem arkadaşlar. Şu ikililer. Şu fiyat. Ama hiç böyle şey gibi değil. Cam gibi değil yani. Bir ağırlığı yok. Bakın bunlar güzel. Aa, çok güzelmiş. Evet, fiyatı şu şekilde. Bence bundan da düşüyordur ya. Değil mi?
Ne yavrum? Tüm ürünlerde %80 indirim diyor.
Evet, şimdi düşmüş ya bu. Bundan da düşüyordur bence. Çünkü geçen gün buradan kahve fincanı alırken de etiket fiyatından da düşmüştü. Çok güzelmiş ama sunumluk.
Bu ne? Ne o?
Sunumluk.
Ne bu hayatım?
Hayatım sunumluk, sunumluk.
Hmm.
<laughs> Ay, çok güzelmiş ya.
Evet, hele bu lazım.
Aa bak 659 liraymış bu.
Hmm.
Evet Kemal bu fiyattan düşmüş ama. Evet, <laughs> erkeklere laf anlatmamız. Çok güzelmiş bunlar, çok beğendim. Evet, bizim çaydanlığa ihtiyacımız var. Ne kadarmış o?
409 lira. Yeni öğrenmişim.
Ama işte bunların da şu kupları sıkıntı.
Nasıl yani?
Şey çok ısınır. Şöyle plastik olması lazım.
Ne alakası?
Hayatım ısınıyor ocaktan. Ha, bak şunlar ne kadara düşmüş.
1600, 659'a düşmüş bu da. Ama ikilisi yine. Bunlar şeyde bir dizide görmüştüm. Çok hoş durmuş. Normalde böyle göründüğü zaman çok kabaymış gibi duruyor ama kahve içerken falan güzel olur. Şu güzelmiş. Ah çok güzel şeyler gördüm ama yanımda eşim var diyorlar ya. <laughs>
Yapmıyor demiştin en son.
İleride böyle adalı bir mutfağımız olursa.
Neyle?
Adalı.
Adana mı?
Evet, bu ortada duruyor. Genelde musluk olmuyor da. Güzel oluyor. İnşallah olursa. Bunları gördükçe de Orhan'ın evi geliyor aklıma. Orhan'ın evindeki çaydanlık da bunlardan. 200'e mi düşmüş?
Aa, benim bekar evindeki dolabım böyle şey.
He?
Bekar evindeki dolabım bunun gibi.
Evet, öğrencilerin genelde hep böyledir ya.
Bu değil de.
Büyükler 300'e düşmüş. Küçükler de 200'e düşmüş. Şu anda bende var. O, ama İngiliz Home'un kokuları da güzel oluyor. Ben yedekli almıştım Instagram'dan. Trendyol'dan pardon. Çok güzel kokuyormuş bakın bu. Yedekli almıştım. Ben evdekinden de memnunum. Ama bunlar da güzel. Kullanmıştım. Uzun süre gidiyor. Evet. Siyah ev. <laughs> Bu da güzelmiş. Şöyle var. Bu da çok güzelmiş.
Evet, biz de neredeyse BİM'den bu fiyatı aldık arkadaşlar. Neredeyse bu fiyatlardaydı yani. Buradan da alınabilirmiş. Bakın 300. Bu da çok güzelmiş. Ama hiçbirinde şey yok sanırım. Evet. Pil yok. Çok güzelmiş.
Sen kaça alıyordun o poları?
Ben onu Migros'tan 300 almıştım. Burası da rengarenk. Bakın bizim bedavaya aldığımız abajurumuzun fiyatı. Yani cam da olabilir tabii ki ama ben cam istemiyorum. Biraz böyle süslü bir şey istiyorum. İstediğim gibi bir şey bulabilirsem alırız. Herkes ilgi alanında geziyor arkadaşlar. Kemal de karşıya geçti. O da oradan bir şeyler bakıyor. Bunlar benim karşımda var biliyorsunuz. Şeyde. Madame City'de. Evet arkadaşlar, saatlerimiz 4.30. Biz eve geldik. Bizim çıktığımızda hava biraz kapalıydı. Biraz da esiyordu açıkçası. Şapka almadığıma pişman oldum. Kulaklarım biraz üşüdü. Saçlarımı da kapattım. Neyse, sonra o ikinci AVM'ye gittik. English Home'da. Ya bir şeye ihtiyacım var benim açıkçası. Böyle Nescafe fincanları, böyle şık güzel bir şeye ihtiyacım var. Ama takım olarak, altılı takım olarak. Baktım fiyatlara ama tabii ki altılı takım olarak biraz fiyatları yüksek oluyor. Onu internetten falan bir bakacağım. Uygun bir şey bulursam alırım. Sonra gelirken de evin birkaç eksiği vardı. Kemal de evdeyken. Bu arada Kemal izne ayrıldı arkadaşlar. Artık ocak başına kadar evde. Hatta bugün kahvaltımızı Kemal hazırlamıştı. Ben de bayağı şaşırdım. Ne zamandır böyle bir şey yapmıyordu. Uzun yıllar önce yapardı böyle Şırnak'tan izne geldiğinde falan. Beni şaşırtırdı açıkçası. Epeydir yapmadığı için biraz şaşırdım. O yüzden hiç çekmek falan hiç aklıma gelmedi açıkçası. Simit almış, yumurta haşlamış, sucuk pişirmiş, kahvaltılıkları çıkarmış, işte portakal, muz doğramış. Bayağı zengin bir kahvaltı soframız vardı. Vallahi çeşite gerek yok. Zeytin peyniri de olsa böyle hazır sofraya oturmak en güzeli. Bizler için bunun değeri paha biçilmez bilirsiniz. Neyse arkadaşlar, gelirken de böyle evin eksikleri vardı. Onları yaptık. Alışveriş. İşte salata malzememiz falan yoktu. Şu anda şöyle çevireyim mi birazcık? Evet, şöyle çevireyim. Şöyle bir kıvırcık aldık. Kıvırcık 50 lira. Dereotu aldım 15 lira. Havuç aldık 20 lira. Tam 1 kilo değil o. Ve makarna aldım. Krema aldım. Bugün böyle tavuk dünyası menüsü yapalım. Aslında benim aklımdaki böyle mantarlı soslu bir makarna yapmaktı. Ama yapmışken öyle yapalım dedi Kemal. Tavuk göğsü aldım. Sonra şöyle ıspanak aldım. Ispanak 30 liraymış. Bu yarım kilo tutmuş. Şöyle iki tane kabak aldım. Böyle bizim evde kabak çok yenilmiyor ama işte mücverlerde falan iyi oluyor. Seviyoruz. İki tane kabak aldım. Bu da 45 liraymış kilosu. 23 lira tutmuş. Şöyle salatalık güzeldi. Salatalık aldım. 1 kilo 35 lira. Şöyle çakmak gazı aldı Kemal. İçecek aldı. Turşu biber aldı. Başka ne aldık bakayım? Başka bir şey yok arkadaşlar. Patates, tavuk, işte abur cubur var orada. Nescafe var bu sefer. Nescafe'yi Kahve Dünyası'nın Nescafe'sini aldım. Şunu Kahve Dünyası'nın Türk kahvesini sevmedim ama Nescafe'sini bir deneyeyim dedim. Hatta şimdi hemen yaparız. Yemekten önce bir Nescafe içeriz. Sonra yemek hazırlığına geçeriz. Ben şuraları toparlayayım. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, mutfağı toparladım. Yemeğimizi yedik. Çok lezzetli olmuştu. Benim tavukla çok aram yoktur. Ben tavuk çok sevmem. Sadece mangalda severim kanıtı. Ama makarna gerçekten efsane olmuştu. Mantarlı, kremalı bir makarna yaptım. Şöyle çay demliyorum. Bu arada geçen gün arkadaş şey yazmıştı. Önce çayı atmayın. Çay acar, çay yanar pardon. Çay yanar demiş. Önce çayı atmıyorum arkadaşlar. Önce suyu koyuyorum. Kaynamış suyu. Şu anda buharı görüyorsunuz. <laughs> Sonra çayını atıyorum. Çayım da bunda bitmiş.
Kettle'da kaynatıyorum. Alışkanlık olmuş. Elim ona çok alışmış. Yani ocakta kaynatıp demlemektense kettle'da kaynatıp demliyorum. Bazen kettle'da kaynatıyorum. Çaydanlığın alt kısmına koyuyorum. Tekrar bir tur daha kaynatıp öyle demliyorum ama bence hiçbir farkı yok arkadaşlar. Tad olarak aynı yani. O yüzden kettle'da kaynatıyorum. Çayı demliyorum. Buna su koyuyorum. O su kaynayana kadar çayım olmuş oluyor zaten. Bu şekilde. Ben böyle yapıyorum yani. Yıllardan beri böyle yapıyorum. Artık bana göre doğru, size göre yanlış mı artık bilemiyorum ama şöyle. Şuraya da kıvırcıklarımı yıkadım. İlk yani alışverişten gelir gelmez onu yıkadım. Süzdü, bayağı kurudu yani şu anda. Çok çamurluydu. Normalde yıkamam çabuk çürüyor diye ama bu sefer çok çamurluydu. Böyle koyamazdım. Normal şunun içerisine koyuyorum biliyorsunuz. Tapırın içerisine altına peçete, üstüne peçete koyuyorum. Yıkamıyorum normalde temiz olduğu zaman. Ama bu sefer çok çamurluydu. O yüzden onu mecbur yıkadım. O yemeğimizin yanına Kemal çok güzel bir salata yapmıştı. Bu aralar salatanın içerisine şey de doğruyoruz. Normalde hani işte kıvırcık, lahana, havuç, kış salatası yaparız ya. Klasik. Bu aralar brokoli de ekliyor içerisine. Biz çiğ de tüketiyoruz brokoliyi. Brokoli ve dereotu da ekliyor. Çok lezzetli oluyor. Şunlar birazcık şey kalmış. Islak, nemli kalmış. Şöyle bir suyunu alayım. Umarım çürütmeden kullanırız. Her yerde pazar günleri her yerde böyle taze sebze bulamıyoruz. Bu sefer şeye geçtik. Gelirken yolumuzun üzerindeydi. Aşağı yoldan geldik. Tium'a gittik. Tium'dan aldık. Bu arka tarafımızdaki market var ya arkadaşlar. Evet, şöyle bastıracağız. Şu üzerine peçete koyayım. Şöyle üzerine de peçete kapatalım. Tüm nemini alsın. Bu böyle kapanır mı bakalım. Evet, kapattık. Evet arkadaşlar. Cuma günü yine BİM'e şeyler gelmişti biliyorsunuz. Bu evler işte yine yılbaşı süsleri falan gelmişti. Ama ben gidememiştim. Sonra dün BİM'e uğradık. <laughs> Şansımıza burada da hiçbir şey almıyorlar demek ki. Şöyle iki tane Mum aldım. Geçen işte bu evlerin ilk geldiği zamanlarda da ne kadar güzel ama ya. Çok güzeller. Bunun iki tane daha vardı bu ucu şeyli olanlardan. Ucu mum gibi olanlardan da vardı ama ben bunları aldım. İki tane. İkisi de 70 liraydı. Büyük küçük fark etmiyordu. Şöyle koyayım mı? Çok güzel ışıtıyor. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Çok beğendim. Bayağı ışıtıyor bakın yüzüme tuttuğum zaman. Geçen işte o yılbaşı süslerinin ilk geldiği zamanda da yine hiç kimse almamıştı. Yani ben saat 9.30 gibi gittim gerçi. Çok da geç değildi ama yine de kimse kalmamıştı. Ben alırken de hatta bana bakıyorlardı böyle. <laughs> O yönden burada şanslıyım. Bir gün geçmesine rağmen mumların hiçbiri satılmamıştı arkadaşlar. İki tane de o normal diğerinden vardı. Bu iki tane aldım. Aslında bir tane daha küçük olsaydı bir tane daha küçük alırdım. Çok şık duruyor gerçekten. Hani görünürtüsü normalde plastik. Hiçbir özelliği yok ama yandığı zaman çok şık duruyor. Saatlerimiz bu arada 10 oldu arkadaşlar. Sabah Kemal'in kahvaltısıyla uyandık. Gerçekten hani çok uzun zamandır yapmıyordu. İşte Şırnak'tan izne geldiği zaman tabii ki o zaman iş yok, güç yok, izne geliyor. Ben de işte o zaman çalışıyorum, hafta sonu falan evde oluyorum. Sadece pazar günü evde oluyorum daha doğrusu. Cumartesi günü de çalışıyordum. O yüzden böyle arada sürprizler yapardı. Çocuklar çok yapardı önceden. Küçükken özel günlerde, doğum günümde, işte anneler günü olsun, ne bileyim herhangi bir özel gün olsun. Abi kardeş hazırlarlardı. Aslında onların da sesini duyardım. Benim uykum hafiftir, hep söylerim ya. En ufak sesten alırım. Onların da böyle mutfaktaki telaşlarını falan duyardım. Ama hani onların sürprizini de bozmamak için kalkmazdım. Gelirlerdi yanıma sonra bütün işleri bitirdikten sonra. Anne hadi kalk, biz çok acıktık, ne zaman kalkacaksın diye. Aslında çok geç bir saat değil ama onlar erken kalktığı için onlara göre çok geç. Neyse kalkardım ben de sürprizlerini bozmamak için. Bakardım güzel bir sofra. İşte çocuğun hazırladığı sofraya. Çok güzel zamanlardı. Gerçekten hani eski özlem bu yüzden çok oluyor. Kemal de ne zamandır yapmıyordu. Aslında Kemal'in de bugün seslerini duydum. Hani bu dışarı çıktı geldi. Yanımdan kalktığını duymadım. Ama işte dışarı çıktı geldi. İşte mutfaktaki o sesleri falan duydum ama herhalde biraz da işime gelmedi. Duymamazlıktan geldim. Sonra baktım ki güzel bir sofra beni bekliyor arkadaşlar. Vallahi biz hep hazırlayan olduğumuz için böyle hazır sofraya oturmak da ekstra ayrı bir güzel oluyor. Sağ olsun yapmış. Ve 15 gün evde, bundan sonra yapar mı yine ara ara yapar herhalde diye düşünüyorum. Kemal'in böyle kitap ilgisi çoğaldı bu aralar.
Fazlaca kitap okuyor. Onun okuduğu kitaplarla bizim okuduğumuz kitaplar farklı kitaplar. O biraz daha tarihi ve siyasi kitaplar okuyor. Biz daha çok roman tarzı kitaplar okuyoruz. Normalde işte kitap fiyatlarını bilirsiniz arkadaşlar. 200'den aşağıya kitap yok. Takip ederdik. Uyguna düştüğü zaman sipariş verirdik ama şimdi Instagram'dan bir sayfa buldu Kemal. Hatta ilk sipariş vereceği zaman dedim ki bak dolandırılırsın, iyice araştır. İşte güven olmuyor. Bir sürü sayfa var çünkü. Birkaç arkadaşım hani kitap alanında değil ama başka alanlarda dolandırıldı. O yüzden dedim ki bak dikkatli ol, hani kapıda ödeme seç en azından diye. Ama kapıda ödemesi de yokmuş arkadaşlar. Neyse kargo gelene kadar biz bayağı, ben daha doğrusu Kemal gayet rahattı ama ben biraz telaş yaptım. Biraz da elinizden yüklü bir miktar çıkıyor. Çünkü set halinde kitap aldı arkadaşlar. 18 tane kitabı tane fiyatı 70-80 civarına geldi. Yani çok uyguna geldi aslında. Tabii ki ilk etapta elinizden toplu bir para çıkıyor ama adet fiyatı düşük oluyor arkadaşlar. Neyse kargomuz cuma günü geldi. Gerçekten tam da birebir kitapları göndermişler. Yani hiçbir şey fark yok. Böyle set halinde satılıyor. Dikkat ettim. Sayfayı ben de inceledim. İşte atıyorum yeni kitaplardan bir set yapmışlar. 15 kitaplık, 20 kitaplık, 10 kitaplık setler var. İşte siyasi kitaplar, tarih kitapları, romanlar, ilgi alanınıza göre değişiyor. Kemal diyorum ki keşke biraz ortak şeylerimiz olsaydı, ortak ilgi alanlarımız olsaydı veya sen de roman tarzı şeyler okusaydın ben de faydalanırdım. O izinde bol bol kitabını okur, bol bol vakit geçiririz. Uyku düzenimiz bozulmadığı sürece benim için herhangi bir sıkıntı yok. Kemal'in evde olması benim işime gelir açıkçası. Yine o Instagram'daki kitap sayfasında ben açıklama kısmına bırakırım. Eğer ilgilenirseniz bakarsınız arkadaşlar. Ben burada videomu sonlandırayım arkadaşlar. Güzel bir hafta geçiririz umarım hepimiz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.